Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Tecrid-i Sarih, Sahih Buhari tercümesi ve şerhi çalışmaya devam ediyoruz. bin üç yüz on üçüncü hadisi şerif. An Avf İbni Malik radıyallahu anh. Evet, ondan nakledilmiş. Kale, dedi ki, Eteytun Nebiyye, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme geldim. Fi gazveti Tebuk. Tebuk e, gazvesinde. E, evet, onun e, huzurunda idim. E, ve huve fi e, kubbetin min e, edem. E, o da bir kubbe, yani bir çadır e, içindeydi. Min edem, e, bir meşin, yuvarlak bir meşinden yapılmış bir çadır. E, fekale, e, buyurdu ki, e, u'udut sitten, e, et, say dedi altı şey. Altı şeyi beyne yedeyi saati, yani kıyametin öncesinden say, yani kıyametin alametlerinden say. E, birincisi mevti, benim ölümüm dedi. Benim ölümüm en büyük kıyamet e, alametidir. E, ikincisi sümme fethu beytil makdis. Beytil Makdis'in, yani Kudüs'ün e, fethi. Evet, Kudüs'ün fethi de kıyamet alametidir. Ki bu Hazreti Ömer döneminde e, fethedilmiştir. Selahaddin Eyyubi döneminde fethedilmiştir. Ve e, demek ki kıyamete yakın tekrar e, fetih gerçekleşecek. Sümme e, mutanun. Mutan için e, bakın salgın, veba e, denilmiş. E, evet, taun yani. Taun yehudu fikum, sizi e, yakalayacak bir salgın hastalık. Ke e, kuasil e, ganemi, yani koyunları kıran, koyunları işte kırıp geçiren o salgın gibi bir salgın. Sümme istifadatul mal, sonra mal çokluğu. E, hatta yu'tar racul mi'ete dinarin, hatta bir kimseye yüz dinar e, verilecek, yani öyle büyük bir para verilecek. Fe yazallu sahiten, ama e, hoşnut olmayacak. E, yani e, işte öfkeli olacak, bunu az e, bulacak. Sümme fitnetun, sonra öyle bir fitne ki la yebqa beytun e, minel e, arabi illa e, dehalethu. Yani e, hiçbir e, ev yok ki e, Arap'a ait o fitne oraya e, girmemiş olsun. Yani mutlaka her eve o fitne girecek.
Sümme e, hüdnetun, sonra bir e, anlaşma, hüdne, bir barış. Tekunu beynekum ve beyne benil asfar. Sizinle Beni Asfar yani e, Rum, Rumlar arasında olacak bir anlaşma. Ama feyagdirune, onlar ihanet edecekler o anlaşmaya. Feyetunekum tahte semanine e, gaye ve seksen sancak altında size karşı gelecekler. Tahte kulli gayetin, her sancak altında da ithna aşara elfen. Yani on iki bin kişi olacak. on iki bin nefer, on iki bin asker olacak. seksen kumandanın bayrakları altında. Yani bir milyona yakın bir kuvvetle üzerinize saldıracaklar e, diyor. Evet, kıyamet alametleri bunlar tabi görecelidir. Yani zamana göre e, yorumları yapılmış. Geçmişte bunlar çıkmıştır e, denmiş, bir kısmı çıkmıştır, bir kısmı çıkmamıştır denmiş. Evet, bin üç yüz on dört An Ebi Hureyre radıyallahu anh. Kale keyfe bikum, e, evet haliniz nice olur. İzâ lem tectebu dinaren ve la e, dirhemen. Yani cizye olarak dinar ve dirhem almazsanız, bu tectebu cizye olarak almak demek. O zaman haliniz nice olur? Fekile lehu, ona denildi ki ve keyfe tera zalike e, kainen ya Eba Hureyre. Yani bu e, bir gün olur mu diyorsun? Yani e, böyle bir şey. Kale i evet vellezî nefsu Ebi Hureyre biyedihi. Ebu Hureyre'nin canını elinde tutan Allah'a yemin ederim ki an kavli sadıkil masduk. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem en doğru söyleyen, kendisine de vahiy ile doğru söylenen e, o haber, e, onu o böyle söyledi. Ben ondan haber veriyorum. Kalu dediler ki amme zalik. E, peki bu nereden kaynaklanıyor? Yani onların cizye vermemesi. Gâle tunteheku zimmetullahi ve zimmetu rasulihi sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın ve Resulünün zimmeti yırtılır. Yani onlara e, işte verilen e, eman, güvence, sözleşme e, yırtılır, kaybolur, hafifler, değersizleşir. Fe yeşuddullahu azze ve celle e, kulube ehli zimmeti. Allahu Teala da zimmilerin o kalplerini yeşuddu, bağlar, sıkıca bağlar. Fe yemneûne mâ fî eydihim e, ve haraç malını vermezler. Yani sıkıca bağlar dediği güçlendirir onların kalplerini size karşı. Yani bir cesaret bulurlar ve size e, cizye vermezler. Size herhangi bir yükümlülüklerini yerlerine getirmezler. Evet, şöyle e, geldik ve Diğer hadis-i şerif bin üç yüz on beş An Abdullah ve Enes radıyallahu anhuma. Yani Abdullah bin Mes'ud ve Enes bin Malik radıyallahu anhuma'dan nakledilmiş. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle, buyurdu ki likulli gadirin livaun yevmel kıyame. Her e, gadir için, gadir ahdini bozan demek. Her ahdini bozan için e, kıyamet günü bir liva vardır. Yani bir halk arasında teşhir edileceği bir sancak, bir alamet vardır. Kâle ehaduhuma, bu ravilerden birisi e, dedi ki yunsabu, e, o alamet dikilir. Yani o e, işte e, ahdini bozan kimsenin yanına dikilir. Ve kâlel âhar, e, diğeri de e, yura, görülür. Yani onun yanında görülür. Yevmel kıyameti, kıyamet günü yu'rafu bihi, onunla tanınır, onunla bilinir. Yani bu kimse ahdini bozan bir kimsedir. İşte bakın alameti burada, yanında buna dair bir liva, bir alamet var e, diye bilinir. Evet, burada bakın altıncı e, cildin sonuna gelmişiz. Ve kitabın bu cildin sonunda da bir fihrist e, veriyor. Her e, hadisin, her konunun hangi sayfada e, geçtiğini e, belirtiyor. E, işte şerhlerin, izahların hangi sayfalarda geçtiğini çok güzel hazırlanmış bir fihrist. E, ve sekiz e, ciltten oluşuyor dedik. altıncı cildi e, elhamdülillah e, hâzâ min fadli Rabbi, Rabbimizin lütfuyla bitirdik. yedinci e, kitapla inşallah e, gelecek bölümde e, devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.